Arkadaşlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Bugün güzel videoyla karşınızdayım. Hadi hemen videoya geçelim. Evet, ilk partla karşınızdayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Hemen şöyle madenimize geçelim. Konuya yan bezeledikten sonra hemen geçeceğim. Bu arada sanırım AFK yol zıplıyor. Gördüm, tamam. Hemen şöyle yan beze doğru geçelim. Şöyle geldik ama bir tur kessek güzel olacak herhalde. VS atalım ya videoda. Çok VS olmadı ama olsun. Hemen kıralım şöyle. Gel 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 gel. Hop. Tamam, güzel bir şekilde eledik. Evet, bildiğiniz gibi ben önceki videolarımdan bir tanesinde hani aylık kasmayacağımı söylemiştim. Bu ayı boş geçeceğimi falan söylemiştim. Fakat olaylar öyle gelişmedi ve UHC Run'da şu anda birinciyiz. 500 puan farkla birinciyiz şu anda. Şöyle çapraza geçelim bu arada. Dediğim gibi ben sözümde duracaktım. Aylık falan kasmayacaktım. Fakat hani eğlencesine girdiğimiz halde lobide bize 5-10 kişi sallayan bazı kişiler oldu. Hatta şey falan dediler. Bu arada kırmayacağım şu anda. Ölürse diye bekleyeceğim. PvP atarız, vs atarız. Hani dediğim gibi çok fazla sallayan kişi oldu. Seni üçüncü bile yapmayacağım diyenler oldu. İlk ikiye giremezsin diyenler falan oldu. O yüzden onlara inat kasmak istedim bu ay. Hani normalde dediğim gibi kasma gibi bir hedefim yoktu benim. Onlara inat kasmak istedim bu ayda. Zaten düzenli olarak bir bugün kastık herhalde. 500 puan kastık bugün. Daha da ban yemezsek veya farklı bir aksilik olmazsa bizi geçebileceklerini sanmıyorum. Hani olay tam olarak şöyle. Biz lobiye geçiyoruz. Çocuklar bize yazıyorlar. Seni birinci yapmayacağız diye. Tamam diyorum, yapmayın. Ben zaten aylık kasmak istemiyorum diyorum. Çocuk devam ettiriyor. Zaten birinci yapmayacağız, birinci olamazsın falan diyor. Üçüncü yapacağız seni. En iyi ihtimalle üçüncü olursun falan diyor. E tamam, üçüncü olayım diyorum. Bir şey olmaz diyorum. Çocuk hala üstelemeye devam ediyor. Böyle saçma bir kitle var oyunda. Bu arada kırdım artık, çok uzattım. Şöyle geçelim. Bu arada gecenin 12.30'u. Umarım videoda canlı olabiliyorumdur. Oradan bakacağım mı sadece kanka, ne yapıyorsun? Dönsem mi geri acaba? Dönmeyeyim, tamam. Sen bilirsin. Arkalanacak bak şimdi. Ah be, gördüm. O zaman biz de onları arkalayalım hadi, clean up. Geldim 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 geldim. Hop. Tamam, güzel bir şekilde aldık. Oo, 11 zümrüt. Süper. Bu arada gördüğünüz gibi RVIP'm bitti. Yakın zamanda alır mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle alacağım. Sarıya geçelim hemen. Turuncu elenmemiş bu arada. Zümrütleri almak için bize gelebilir fakat biz onların hepsini harcadık artık. Biraz geç oldu onun için. Sarının burada aynen orada. Mavi de orada, güzel. Bir vs dönebilir orada. Her neyse, çok da dert değil. Öldüm ama çok sorun değil dediğim gibi. Bu arada lobilerde bak görüyorsunuzdur. Millet beni pek sevmiyor hani sıralama kasanlar falan. Nedenini az çok tahmin edebiliyorum. Hani birçoğu uzun zamandır bu serverda olabilirler. Ve ben geldiğim ilk aylardan beri tüm sıralamaları alıyorum. Yani zor ya da kolay bir şekilde alabiliyoruz sıralamaları. O yüzden beni sevmiyor olabilirler. Fakat hani bu kadar kin neden anlamıyorum. Beni sevmeyebilirsin, chat de yapabilirsin. Fakat ilerletmenin pek bir anlamı yok. Hani takmıyorum, chat yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Hala ilerleten kişiler var. O yüzden pek uğraşmak istemesem de Arada ben de patlıyorum onlara. Kırdım bu arada turuncuyu. Yapacak bir şey yok artık. Az önce Ender Pearl'ün de boşa gitti. Ona üzüldüm sadece. Her neyse, sıkıntı değil. Bu arada USG Run'daki hani bana sallayan kişilerin isimlerini vermek istemiyorum. İstedikleri primi asla hiçbirine vermeyeceğim. Hani sallamaya devam edebilirler. Ben puanımı kasarım. Köşeme çekilirim. Cevabını da zaten güzel bir şekilde de veririm. Şu anda olduğu gibi. Turuncuyla 1v1'e kaldık. Güzel. Aa, benim KD'm düştü bu arada. Ben KD'mi unuttum. Her neyse, çok dert değil. Artık KD'me bakmıyorum şu anlık. Zaten ay bitsin hani. Bedwars'a fazla girmiyorum. Ben gaza gelebilen bir insanım. Hani o yüzden genelde ay başlarında ve gecelerinde, yani ilk günün gecesinde bazı kişiler beni gaza getiriyor. O yüzden kasasım geliyor. Yoksa aylık bilmiyorum. Benlik bir şey ama tam olarak kendi isteğimle kasmıyorum. Öyle diyeyim en azından. Turuncu şurada bu arada, tamam. Mid'e gelsin aynen. Gel kanka, hiç zorlamayacağım seni yolda. Gel gel gel. Hop. Ama sen beni zorluyorsun şu an. Olmaz böyle. Oo, bu bayağı zorlamak oldu. Dalgamızı geçelim. <laughs> Bak bu da dayanamadı. Bu da kovalıyor. Yay çekmesini bekliyorum şu an sadece var ya. Yayı çektireceğim şimdi ona. Evet, ikinci partla tekrardan karşınızdayım. Bu arada az önceki maçı depolama alanım yüzünden çekemedim. Hani son anlarını çekemedim. Direkt gittim ve kestim adamı. Böyle win aldım zaten gördüğünüz gibi. Şimdi konuyu devam ettirecek olursam, hani tamam güzel bir aylık kastık. Şu an kasmaya da devam ediyoruz. Henüz 12. gün, hiçbir şey belli değil. Fakat bu belli bir ekip var orada. Hani USG tarafında belli bir ekip var ve kendilerini oranın sahibi sanıyorlar. Ben bu aylığı bir yandan da onun için kasıyorum. Kasamazsın dedikleri için değil de oranın sahibi sandıkları için kendilerine. Bu yüzden kasıyorum. Hani sanki dünya kendi etraflarına dönüyormuş gibi laf ediyorlar. Hepsiyle insan gibi konuşmaya çalıştım fakat dinlemiyorlar hani. Yok ona sövüyorlar, buna sövüyorlar, Allah'a sövüyorlar. Hani garip kişiler, o yüzden uğraşmak istemiyorum. İlk partta dediğim gibi puanımı kasıp geçiyorum ben. Gerisi onlara kalmış, chatlerini yapabilirler, ikinci olabilirler, üçüncü olabilirler. Hiç umurumda bile olmaz. Sıralamamı alıp geçiyorum çok şükür. İllegal olduğumu hala daha düşünenler var. Buna bir şey diyemem zaten. Hani illegal bir kanıtınız varsa gidin desteğe atın diyorum ben de olanlara. Fakat henüz bir ban yemedim. Hani zaten illegal yaptığım bir şey de yok. Adam orada benim loncadan fakat bana oç diyor. Yani bu nasıl bir mantık kanka? Bu ne yapıyor bunlar? Kolay gelsin ya beyler. Ben rahatsız etmeyeyim sizi. Sen şöyle git. Bu niye bana küfür etti ya? Ben bunu da anlamadım. Adam benim loncadan <laughs> bana küfür ediyor. Şuradan bir koruma basayım da şimdi boşa gitmesin elmaslar. Alır mıyım? Hop. Bir daha gel. Lan. Hah, güzel bir şekilde aldık. Garip bir olay yaşadık. Adam benim loncadan fakat bana sövüyor. Yanındaki de onunla takım olmuş bana dalıyor. Yani cidden garip. Altına bekliyor bak. Tipe bak. <laughs> Ama seti de var bunun şimdi. Benim kılıcım bile yok. Taş kılıcım bile yok. O yüzden çok sıkıntı. Benim gece gece çok konuşasım gelmiş. Vallahi şu an bayağı konuşmak istiyorum galiba. Bunu alamayız ki abi. Seti var. Çok güçlü. Hop.
Çıtırından bir lagımız ya da onun lagı var bilmiyorum. Bende yok gibi gözüküyor ama. Aa, doğdu yere bulmam lazımdı. Her neyse. Hop. Hop hop. Hop hop. Güzel güzel. Tamam, güzel bir şekilde aldık. Aa, yine kılıç almadım. Mid'e gitsek mi? Win almak için. Bence gidelim. Onlar birbirlerini yesinler. Gelecek sezon aylık kasacak mıyım? Bu sefer hani buna cevap vermeyeceğim. Çünkü kasmayacağım desem de bir şey oluyor ve kasmaya başlıyorum. Böyle sallayan kişiler olursa artık kendimi durdurmaya çalışacağım. Aylığı ellerinden almayacağım ki sevinsinler biraz da kendileri. Hani daha fazla uğraşmak istemiyorum çünkü milletle. Uğraşmıyorum da zaten, kendileri uğraşıyorlar fakat sorun değil. Biz bize yakışını yapıp puanımızı kasıyoruz ve devam ediyoruz. Laf atmaya devam edebilirler yani, hiç sıkıntı yok. Şöyle sarı öldü mü? Sarı hala spam kill atıyor çocuğa. Yazık lan çocuğa. Dur geliyorum, keseceğim seni. RVIP'in bitmesi çok kötü oldu bu arada. Disguise'sız çıplak gibi hissediyorum. Aa, mavi eledi. Helal lan mavi. Ama yeşili ben kırmak istiyorum. O yüzden geldim buraya. Aa, o da kaçıyor. Ah lan oğlum, ben seni <laughs> kurtarmaya geliyordum. Ne olmuş sana? Arkası açık mı? Açık, tamam. Mavi de kaçıyor. Çok güzel. Hop. Bir ara şey düşünüyorum. Video fikri versem çalarlar mı diye düşündüm de ben. Şöyle sayı yazıyorlar. Genelde numara falan yazan da oluyor ismine. Eğer ki rastlarsam öyle birisine bir videoda aramayı düşünüyorum. Güzel bir video olabilir bence. Yasak olduğunu düşünmüyorum. Ne de olsa adam adına yazmış numarasını. Ben de aramak istemişimdir. Hani yasak bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden güzel bir içerik olabilir bence. Bu hala gidiyor bu arada. Reis ülkeyi terk ettim be. Bizi bitirdim be. Hop. Tamam. Onu da aldık. Şöyle bir Ender Pearl yapalım. Aa, oğlum bu kırık mıydı? Ben fark etmedim. <laughs> Şimdi RVIP'm olsa şurada hep kapanışı yapardım. Şimdi çıkış yöntemine bak. Şöyle bir ok atsam hop. Tutar mı? Oğlum çok iyiyim ya. Of. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Yine güzel video oldu. Biraz gergin olabilirim videoda. Bunun için kusura bakmayın. Fakat konuşmam gerekiyordu artık. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.